Arkadaşlar, ben Kaan, Survival Games'in ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle bir hileyle ilgili bir şey söyleyeceğim. Birazdan görürsünüz hileyi nasıl yapacağınızı ya da ne olursa anlatacağımı göstereceğim. Adamın nickine güldüm bu arada. Ortaya gidelim şimdi. Umarım önceki videodaki gibi size kulağınızı patlatmış olmam. İşte. Alalım. Şanslıyız yine. Speedimiz olmasın bir şey alamayacaktık. Hemen geçelim. Ben de şunu alacağım arkadaşlar. Hile harika bir şey. Yani creative'e geçebiliyorsunuz bildiğiniz. Burada. Adam gitti ortaya. Bildiğiniz creative'e geçeceğim şimdi. Ama tabi item alamayacağım. Öyle bir sorunu var. Yine vurulmuyor size. Yani hiçbir şekilde size birisi vuramayacak. Ya da bana. Evet, hemen geçelim. Hileyi anlatacağım ben. Evet, tabii şey yaparsanız. 50 100 pardon 50 abone olunca anlatacağım. Bakın şu an bana kimse hiçbir şekilde vuramaz artı. Gördüğünüz gibi ilginç yine bir şekilde. Evet, canımız gidiyor oradan artık. Ama bakın blok da kırılıp şey yapabiliyoruz. Normal creative'deki gibi. Sanırım birisi kimseye onlar bize vuramıyordu. Hatırladığım kadarıyla. Chest yok mu ya? Ama fly var şimdi ortada. Bundan sonra arkadaşlar bu arada ben bu hileyi asla kullanmayacağım. Çünkü oyun tadı kalmıyor. Kullanmak size kalmış bir şey. Ama yine de işte yani bu arada şöyle bir sorunu var. Bunu fark ettim. Şimdi açayım. What? Evet, fail. Neyse, boş verin. Şu an arkadaşlar <laughs> neyse, fail olsun. Normalde olmaz, açabiliyorsunuz. Ama şimdi öyle yapalım, boş verin. Hemen şuradan mesela hile çekelim kendimize. Kreatif. İtemler geri geldi. Size şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Birisi gelsin diye hemen gösterelim o vuramamışlarını, vuramamış konuşamadım. Hemen şöyle aşağı alalım. Dur, blok kırılabiliyor mu? Kırılamıyor. Kırılamıyor. Kırılamıyor blok. Bakın biz şimdi ona vuracağız. Adamın kılıcı yokmuş be.
Ben ama canımız gidiyor acaba. Belki de bana vuruluyordur. Ben şimdi korkaklık yaptı ama. Neyse deneyelim. <laughs> Çok adam öldürdük. Deathmatch'e kalalım zaten, ben size daha hemen gösteririz yine. Yine korkak çıktı. Yumruk olduğunu hala anlamadı herhalde. Aşağı atlarsa şaşmam. Korkutuyorum adamı. Acaba bir saniye arkadaşlar. Ha. Adam zekisi aşağı atladı. Tebrik ediyoruz adamı. Ne? Bakma oldu. Neyse. Başka arkadaşlar, bundan sonraki videoyu Clash of Clans videosu yapmayı düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Ben şuradan şöyle Survival. Ha, açılıyormuş. Orada bug olmuş. Bunu da söyleyeyim. Şimdi açıldığını ben de biliyorum. Yani açılır. Şöyle bir hemen heal. Creative. Devam. Çünkü adamın kılıcı vardır kesin diye düşünüyorum. Orada deneyelim. Vur, yani test etmeden şimdi bize vurabilecek mi diye bakalım. Ama yani sonuçta fly var zaten. Fly. Of, canımız gitti, ilginç. Şimdi şöyle bir... Ha, bunlar da bakta kalmış. Bir yerden nerede? Şurada. Ne olur olmaz diye ben heal veriyorum orada. Vursun bakalım bir bize. Vurabilecek mi? Ya da iki tane olsun. Oha. Lan. Tek yedi benden adam. Canı azmış adamın. Şansıma. Oha. Burası bir türlü şey gösteremedim. Ha, orada survival'da olmadığım için itemler gelmiyor ama bunu biraz adam gördüğünde direkt survival'dan creative falan geçseniz çok rahat alabilirsiniz. Ya da şöyle yapalım. Gelmiyor. Creative'dan item alamıyorsunuz. Bunu söyleyeyim. Carrot diyor, çok ilginç. Neyse. Komik oldu. Ama ne iyi oldu.
Şöyle hemen. Biraz sessizlik olmuş olabilir. Olabiliyor bazen. Özür dilerim sizden. O yüzden. Neyse, adam bulalım biz. Belki de görmüşsünüzdür hileyi adını ama yine onu biraz yapması biraz zor. İndirseniz bile hileyi hiç yoktan kurmak biraz zor. Uzun zaman alıyor. Ama size göstereceğim. Deathmatch 2 dakika kalmış bu arada. Ha şöyle gidelim bu şekilde. Ben şu ana kadar bu hileyi 5 ya da 6 kez kullandım arkadaşlar bu arada. Hiç de banlamadım. <laughs> Şansıma. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Şanstan orada düştük. Ama şimdi bir şey yapacağız. Düştük. Demek ki dikkat edin arkadaşlar. Yaparsanız aşağı inerken canınız gidiyor. Bunu söyle öğrenmiş olduk. Neyse. Ben size şey göstermek istiyorum. Ben de merak ediyorum aslında. Başka size vurabiliyor mu diye hemen girelim bir maça. 2-15 attı. Neyse arkadaşlar, vursa da vurmasa da zaten güzel bir şey. Hile, harika bir hile. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? <laughs> Reklama tıkladım. İyi mi? Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar, <laughs> yine konuşamıyorum ya. Benden de bu kadardı. İkinci videoda üçüncü videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.